Merhaba dostlarım. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Rüyada ölmüş bir yakınını görmek nasıl tabir edilir Hüseyin Hocam diye bana soruyorsunuz. İslami yönden rüyaların tabirlerini kardeşlerimizle paylaşıyoruz. Siz de merak ettiğiniz rüyalar varsa böyle yorumu nedir, tabiri nedir, ne anlama gelir yorumlara yazabilirsiniz. Hocam ölmüş bir yakınını görmek İslami tabirlere baktığımızda derin ve çok katmanlı anlamlar taşır, biliyor musun? Bu tür rüyalar sadece görülen kişiyle ilgili değil. Bakın, gören kişinin iç dünyası, efendime söyleyeyim manevi hali, bazen böyle ahiret inancıyla ilgili mesajlar içerir. Şimdi bu videomuzda size İslami kaynaklara göre ve geleneksel rüya tabirlerine göre detaylı bir şekilde açıklamasını yapacağım inşallah. Şimdi İslami açıdan rüyada ölmüş bir yakınını görmek, değerli kardeşler, genellikle ahirete göçmüş bu kimsenin halini gören kişiye bir mesaj iletme arzusunu veya onun için yapılması gereken bir hayrı temsil eder. İslam inancına göre ölüler dünyasıyla yaşayanlar arasında doğrudan bir iletişim olmasa da rüyalar bu irtibatın, bu bağlantının bir sembolik yoludur. Şimdi rüyada ölen kişi bir şey söylüyor veya bir hal içerisindeyse veya bir davranışta bulunuyorsa o zaman bu sembolik mesajlar içerir. Rüyada mesela ölen kişiyi sağ gördüm hocam diyor. Ölmüş biri, rüyada onun yaşadığını görüyorsun. Sağ gördün ve neşeli gördünse bu o kişinin Allah katında iyi bir makamda olduğunu, efendim kabir hayatının huzurlu geçtiğini sembolize eder. Rüya sahibine ölen kişinin yaptığı hayırlı amellerin imanının karşılığını aldığını işaret eder. Aynı zamanda gören kişiye de salih amel işleme mesajı verebilir. Mesela İmam Nablusi'nin bu konudaki tabirinde mesela diyor ki rüyada ölmüş birini gülümser bir şekilde görürseniz onun ahiret yurdunda saadete erdiğini gösterir. Rüyada ölmüş bir kişinin konuştuğunu gördüm hocam diyor. Ölen bir yakınıyla konuşmak özellikle yani mesela şu durumlara göre anlam kazanır. Sakin ve hoş bir dille konuşuyorsa bu dua beklediğine işaret. Seninle hala manevi bir bağ içinde olduğunu gösterir. Seni uyarıyorsa veya sana öğüt veriyorsa bu mesajı o zaman ciddiye alacaksın. Yani rüya bir hatadan dönmen gerektiğine dair bir uyarı, bir ikaz, bir işaret olabilir. Mesela rüyada senden bir şey istiyorsa, mesela işte su istiyor, bana su ver diyor, bana elbise ver diyor. Elbise istiyor, su istiyor, dua istiyor. Bu hocam O kişinin ruhunun sizin dualarınıza, sadakanıza, Kur'an okumanıza ihtiyacı olduğunu ifade eder. İmam Gazali mübarek bu tür rüyaların tefekkürle ele alınması gerektiğini söyler. Çünkü ölüler rüyalar vasıtasıyla yaşayanlara mesajlar gönderebilirler. Rüyamda ölmüş bir yakınıma sarıldığımı gördüm hocam diyor. Eğer rüyada ölmüş birine böyle uzun uzun sarılıyorsam bu ona olan özleminin çok derin olduğunu, duygusal bağın hala sürdüğünü gösterir. Kısa bir sarılmaysa onun senden razı olduğunu, senin de içsel olarak onunla helalleştiğini gösterebilir. Ölmüş kişiyi hasta ya da üzgün görmek. Mesela bunu sormuştunuz. Bu ahirette bazı sıkıntılar içinde olabileceğinize bir işaret. Özellikle mesela mirasın adaletsiz paylaştırılması, vasiyetin yerine getirilmemesi veya ona yapılmayan dualar sebebiyle ruhunun huzursuz olabileceğini gösterir. Bu rüyalar rüya sahibine düşen sorumlulukları hatırlatır. Dua etmek, sadaka vermek, onun adına Kur'an okumak gibi. Hocam rüyada ölü bir yakınımla yürüdüğümü gördüm. İşte ona yolculuk ettiğimi gördüm falan. Bu gibi rüya, bu daha derin bir anlam tabii taşıyor. Eğer o seni çağırıyorsa, birlikte yola gidiyorsanız, birlikte bir yere gidiyorsanız bu tabii Allahu alem erken ölüm habercisi olarak yorumlanabilir. Ama sadece böyle birlikte yürüyüp sonra seni bırakıyorsa bu ahirete hazırlanman, ahiret için bir azık biriktirmen, hayır hasenat, ibadet, dua, kulluk, buna bir tık ağırlık vermen gerektiğine işaret. Peki bu rüyalar ne zaman görülür? Yani rüyada ölmüş birini görmek genellikle Kadir Gecesi, bayram geceleri gibi manevi yoğunluğu yüksek zamanlarda, o kişinin ölüm yıl dönümüne yakın zamanlarda, sizin ruhsal olarak böyle çalkantıda olduğunuz, ona ihtiyaç, mesela ben babama ihtiyacım olduğunu hissettiğim zamanlarda onu rüyamda görüyorum. Çok özlediğim zamanlar veya baba keşke şimdi babam yanımda olsaydı, keşke şimdi babam olsaydı hayatta ona sorsaydım dediğim zamanlarda mesela onu o zaman rüyamda görüyorum. Onun için rüyayı sadece bir görüntü değil, kalbinin ve ruhunun bir tefekkür alanı olarak değerlendirmen lazım. Ne yapmalıyız peki? Eğer böyle bir rüya gördüyseniz, yani İslami kültürde, İslami örfte, İslami geleneklerde şunları söyleyebiliriz. Onun için dua edeceksin.
Özellikle bir Yasin-i Şerif. Ben hep derim, ölmüş birini gördüysen rüyanda hiçbir şey yapamıyorsan bir Yasin-i Şerif oku. Bir Fatiha oku. Onun için ufak tefek gücün yettiğince 3 lira, 5 lira, 10 lira, 50 lira, 100 lira bir sadaka ver. Bir yetim sevindir, bir gariban sevindir. Onun adına bir fakire yardım et. Onun ruhunu rahatlatır bunlar. Vasiyetleri varsa onu yerine getir. Vasiyeti veya ahdi unutulduysa bunu tamamlamak bir kul hakkı. Kul hakkı sayılır hocam. O kişiyle dargınlıklar varsa eğer helalleş. Kalbinden onu affet. Onun da seni affetmesi için dua et Allah'a. Anladın mı? Toparlayacak olursak rüyada ölmüş bir yakınını görmek yani sıradan bir rüya değildir. İslami çerçevede tabir ederken bu hem ruhani bir uyarı hem de bir mesaj taşıyabilir. Yani dostlarım, bu mesajı doğru anlamak, rüyanın içeriğine göre değerlendirmek lazım. İbn-i Şirin, İmam Nablusi, İmam Gazali gibi büyük rüya tabiri alimleri bu rüyaların kişinin hem dünyasına hem ahiretine yön verebileceğini vurgularlar. Onun için bu anlattıklarımı yani dikkate almanız lazım. Sıradan bir rüya değildir. Cenab-ı Allah hakkınızda hayırlara vesile eylesin. Eğer böyle bir rüya gördüğünüzse şunu deyin: Ya Rabbi, eğer gördüğüm rüya hakkımda hayırlıysa o hayrı daim eyle. Eğer bu rüya benim için hayırlı değilse sen onu sonsuz gücünle, kudretinle hayırlara çevir ya Rabbi diye dua edin sevgili kardeşlerim. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Siz de gördüğünüz ve yorumunu merak ettiğiniz, tabirini merak ettiğiniz rüyalarınız varsa onu da videonun yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Onları da yer veririz diğer videolarımızda, onları da yorumlarız. Rüyanız hayra çıksın. Allah'ım sizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.